Çok korktum oğlum ya. İndirsene bir Göko yavaşça. İndir atla ama. Kayar falan ölmeyin. <laughs> Geri geri geri. <laughs> La, ha geri geri demiş.
Atla Burcaker. Atla atla atla. Yok kanka her türlü kayıyor gidiyor.
Ha. Tamam şimdi iki burada kalacak. Olmadı ya. Düt düt yapmadı ya.
Aa kitliyi buldum ben. Aç.
Lan.
Ona. Ha siz bu base'i diyorsunuz herhalde. Ne'deki?
Bütün her şeyi alıyorum aga. Aha. Helikopter sandığı. Eee component. Bunu erit. Kar kargo niye bizim üstümüzde?
Leather Edge buldum bu arada. Değil mi? Sabahtan beri bana sıkıyorsun. Maikele Rust Change.
Allah senin bin türlü cezanı vermesin.
Sattım.
Sana bir daha açtırırsam götümü siksinler.
Ne çıktı?
Thompson çıktı amına koyayım ya.
<laughs>
Bak izle loot'a bak.
İyi yani fena değil. Saplı çıktı bir tek. Tamam git yerine. Bari.
Sen kal burada, sandığı açacağım. Blue Joker'i gönderelim. Blue Joker'le Göko gitsin.
Bu Joker. Çık git.
Sen git şey gitsin
Abi
Aşağıda
oğlum sen git.
Benim yerim bura.
lootlar yenilendi. Lootlara baktınız mı?
Aynen lootlar aşağıyı toplayın he.
Ben aldım aldım hepsini aldım.
Görkem almış.
Kim geldi? Fırlatayım mı?
Aç bari çekme.
Bak tekneyi fırlatacağım. Gel yanıma.
<laughs>
Oha! Harbiden de çıktı lan.
Ne çıktı? Ne?
Sürgülü patlayıcı madde çıktı. En iyisi çocukta çıktı.
Bana da M doksan iki verdi oğlum.
Sürgülü S M G patlayıcı madde. Oğlum ağır plaka zırh bulsam.
Aga. Aa şey açtılar.
adamlar bize sprey atacak.
Hit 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 iki hit. Rushla rushla iki hit iki hit rushla. Rushla zaten büyük şey geliyor.
Otur otur giriyorum.
Büyük şey geliyor zaten.
Burada var.
Oğlum rush'la hadi ya. Ama büyük.
Bile atarsam teker büyük ihtimal.
Aa onlar aşağı iniyor. Merdivenlerden aşağı indiler.
Bu Joker hadi.
Zıplayarak çık şuradan. Bence basalım üstlerine darlayalım.
O boku yiyeceğiz oğlum bak bize saldırıyor.
Bence rush, bu zaten şeyler bunu sikecek.
Aynen bekleyelim, bunlar
Aynen.
Bekleyelim.
zaten onu isteyecek.
Burada beklemeyelim kanka. Adamlar ya temizlerse?
Burada bekleyelim oğlum.
Çok soğuk yiyorum ben ya.
Oğlum, oğlum adamların işini kolaylaştırın.
O eğilmeden gitmemiz lazım ısınmak için.
Yürü yürü o zaman. Bir kat üstte bir kat üstte yürü.
Yoksa gider.
Mustafa bence Burcuker gitsin önden. Aa biri orada biri orada biri orada aynen.
Abi o arkada.
Sağ.
Dead bire double.
Ya,
Geliyorum yukarı.
ya Görkem sıktın mı cidden?
Aldım hep beşi. Üstü full aldım. dört yüz burada yarı oto.
Ulan su, supası bile uzaktan öldürecek amına koyayım.
Buraya gittirmeyin.
Ulan supas var lan sende.
Öldü bir tane daha.
Yok oğlum la kaptanla.
Herifin vardı değil mi?
üç hit kaptana B D S yedi. Mermi doçluyor piç.
yirmi sekiz canım kaldı. Abi böyle bir şey yok.
Aynen.
Böyle bir vurma yok ya. Yok yok.
Bu arada şu adam.
Harbi.
Açıyorum beyler.
LAYİX.
Allah belanı versin. Aldım ki. <laughs>
Ne
Ne çıktı?
Aa.
çıktı?
Almam seni burada.
Al al bak atıyorum al. Geldi o da.
Sağa açılıyor.
O da surattı. Solumdaki de surattı benim.
Mustafa, Mustafa'ya dümdüz atıyor. Mustafa'ya dümdüz atıyor.
Öldü Mustafa.
Ben öldüm. Evdekiler, evdekiler.
Headshot attım.
Öldün mü?
Aşağıya headshot attım.
Öldüm.
Headshot, aşağıya headshot attım.
Düştüm. Düştüm.
Fareye gidiyorum.
İki taraflı bana sıkıyorlar. Adamı görüyorum, beni öldürdü, bitirdi.
Yatağım vardı.
Yatağın var mıydı?
Vardı.
Adam açılıyor Göko, sola açılıyor.
iki yüz üç saniye. Yatak iki yüz üç saniye.
Adam sola açılmış. Surda, ilk surda. Göko.
Fareye gittim.
Bu
Öldüm ben, öldüm.
Ben farenin lootuna gittim.
solun geldi.
İki taraflı sıkıyorlar yalnız. Hem evden sıkıyorlar roof'tan.
Ya ip atma ya kanka.
Öldün mü?
Ayıp.
Öldün mü? Öldün mü?
Ölmedim de.
Makro adamlar ya. Ben değil. Oğlum Mustafa'ya sıkışına baktım. Adam dümdüz. Mermi hiç yukarı aşağı yapmıyor.
L R sekiz X mi?
Bende L R sekiz X vardı. Al istersen.
Bekle Göko.
Ben ben aldım, ben aldım. Arkada sıkıyor kanka, sıkıntı.
İşte ikisi birden sıktılar bana. Öyle öldüm. Amma koydular.
Yatacağım lan.
Çok az canı var. Allah, mermi bitmiş.
Gök geldim. L R'yi bana atma şansın var mı?
Atarım gel. Aynı anda çalışı. E, o yirmi dokuz.
Bir surat.
Aa!
Öldün mü?
Yok, surat atıyor abi adam. Bitmiyor amına koyayım adamın suru.
Soldan full set geliyor bak.
Ben geliyorum ben.
Kit.
İyi iyi it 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 it.
Mermi kaç tane var Göko? Ben ben sıkmam da. Ben yok. Ha, mermi kalmadı. İki şar üç şarjör mermim var. Blue Joker, trade'le mermi atabileceğim mi?
Çıplak, çıplak gelen benim.
Neredesin? Blue Joker gel.
Geldim oğlum ben.
Mermin var mı fazladan?
otuz altı kahve kutu kaskı geliyor.
Yok yok
Görkem
Joker fazladan mermi.
fazladan yok.
sizin yanınıza geliyorum.
Kaç tane var toplam?
Sil-, silahlarımı verin.
Full set kaçıyor, otuz vurdum.
Vereyim ya, dur bekle verdim.
Gene sur. Ya adam adam yirmi tane surla oynuyor amına kodumun oyunu ya.
İtemleri yere var. Sende yoksa sende kalsın.
Yo yüz.
Lan!
Dedim havaalanı tarafı.
Düştü lan.
Havaalanı tarafı dedim sana.
Beni de düşürecek üç attım.
Birisi sur koyup kaldırabilir mi beni?
Sur aynen kanka. Oraya sur. Öldüm ben de.
Aa, kim tek yedi?
Makro makro makro.
Ben de tek yedim.
Makro.
üç body yedi adam benden.
Ben tek yedim.
üç body yedi benden.
Üçte benden yemişti. Benim arkada yatağım var. Direkt geliyorum. Tam arkada da. Onu da anlamam lazım fare.
Öldü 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 adam, öldü adam öldü.
Adam bu arada ya çok iyi ya da helal olsun.
Oha! Üstü full silah dolu adamın.
Geliyorum.
Fare arkandayım, beni koru. Adam ya
Set ver, set ver, set ver, set ver. Setini ver.
Al gel.
Radyo, radyo.
E düştü, düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
düştü. <laughs>
Amına koyayım.
Al mermi de al.
Çal çal. Bütün killeri çal.
Hazmat var. Dur dur.
Ha, düşürün, ilk full set düşürün. Gelin.
Tamam. Bekle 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 bekle.
Bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Bekle, bekle kanka.
Tamam sık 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 sık.
Öldü bir, öldü bir. Bir, bir iti var lan, bir iti.
O da öldü.
Bir iti var amına koyayım. Yani bir, bir canı var.
Adamları adamları göremedim bile amına.
Ruf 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 çıktı, sol ruf çıktı.
Vursana.
Oy gelin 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 gençler. Adam adam kasmış keke, gel gel.
H S yedi, H S yedi öldü galiba Ruf. Of of.
Öbürü de maden dolu. Gelin, madene çıkmamıza gerek.
Aşağı düştüm lan. Hayda. Ya aşağı düştüm çatı.
Vurdum. Bir daha vurdum. Bize gelecek.
Kanka bir şey yapmak lazım ya.
Bize geliyor.
M ikiyi alaydım keşke. Siktir et ya da. Alayım mı M ikiyi? Gerek var mı?
Gerek yok.
Alayım.
Ses yapmaya gerek yok. Raid, raid atarız. M iki.
Ya kanka savunmamız lazım ama.
M ikiyi rufa getir.
Savunmak
Sıkma.
patlatmasın o ya. Helimiz patlamasın ya patlasın da.
Rokete gelecek. Rokete gelecek.
Alır cinsine uğraştırmasın o patlamini. Gördün mü?
Ne oluyor lan?
Dur geçeyim.
İşte heliyle kapışıyoruz.
Kanka seri sal geçeyim şuradan.
Ha, pardon.
M iki hala orada mı yok? Ben onu aşağı taşımadım.
Orada orada.
Tamam geçeyim Erman. Erman, Erman çok kötü yapıyorsun.
Pardon pardon pardon.
Erman.
Bütün sprey attım adama. Rokete gelecek. Rokete geliyor.
M iki sıkma mı diyorsun sen şimdi?
Sıkarsan raid'e gelirim. Savunurken.
İyi bir yerde düşürelim Goku.
Roket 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 roket.
Kafama geldi.
Oraya düşürme, sakın oraya düşürme.
Sıkma sıkma sakın sıkma. Oraya düşme. Ne olur düşme. Ne olur düşme. Rokete gelsin sık. Bilmedim lan.
Çekmesinler, çekmesin, çekmesin.
Orası olmaz, orası olmaz.
Çekmesin. Erman mermi.
Al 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 attım.
Ben geliyor.
Orası da olmaz, orası da olmaz.
Düştü mü? Düştü.
Çok kötü düştü.
Çok kötü düştü. Yo.
Yok lan, yok lan.
Güzel düştü güzel.
Öldü.
Düştü, öldü.
Helal.
Ee, kanka küreği vurabilecek mi?
Hit.
Küreği çıkartamam şu anda.
Bit.
Ha.
Onları toplayabilecek var mı?
Hı.
Ben loot'u alıyorum. Ee, C dört roket.
Yardım lazım mı?
Yukarısı mı atıyor sana?
Gir içeri. Ölme, sen hiç gösterme, gir.
Ver.
Şunları al.
Ver bana.
Yakın geldi Fuset. Headshot. Body headshot, body headshot, body. Düşürmüş olman lazım.
Öldü, öldü, öldü.
sekiz x'im olsa indirdim.
Arka geldi yine.
Bende var. Bende fazladan var. Gel al.
M iki, M iki, M iki amına M iki sen de.
Gel al. sekiz x var bende.
Evin yanı full set öldü.
Dur kanka, gerek yok.
Ya, e, yakın bana yakın bana yakın var. Gel.
Öldü.
Hı.
Bir daha C dört roket.
Aa, gel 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 bana. Can atarım, mermi atarım. İhtiyacın bir şey var mı?
Mermi bitti, mermi bitti. M iki mermi bitti. Bizim ev tarafı var. Dikkat edin bak. Bizim ev tarafına çok dikkat edin.
Okey.
İki kestim. Bir tane de surat olmuş tut yok.
Benim infom yok. Ben Lex'ten info bekliyorum.
Spas çıktı ya. Bok gibi çıktı. M iki M iki M iki M iki.
Tamam tamam okey.
Hele gel bana.
Tamam tamam tamam. Yok lan onu.
Aldık bütün loot'u kaç. Aldık bütün loot'u kaç.
Kaçıyorum.
Kaç Erman kaç. Ben seni koruyacağım kaç.
Kaçıyorum aga.
Şunu da al, şunu da al, şunu da al.
Tamam.
Gel. Gel şunu da al. Al şunu.
Full can bas.
Ama. Yok o çok pis yılanlar sonra. Biz de Emin'le M ikiyi öyle aldık.
A K düşürdüm. M iki gene M iki gene M iki gene. Kanka adam görünmez sıkıyor.
Ben
B L R sıktım. Full set A K vereyim Gökhan gel. Adamı kesmiştim burada aldım.
Birini daha öldürdüm burada.
ben düştüm. Bittim mi? Bittim mi?
Elar, elar diyorum. Elar var diyorum ya bir yerde.
Mermi geçmiyor lan buradan. Bu ne oğlum? <laughs> Bak sık şuradan.
Ne oldu?
Bak şuradan mermi geçmiyor bak. Bak, bak. Mermi geçmiyordu. Şöyle yapayım dedim. Buradan geçiyormuş, vurdum kafasına.
O muydu o? O salak mıydı?
Gel, gel, aldık M iki. M iki aldık. Üstler düştü, düşürdü beni. Kaldırabilecek misin? Sıfıra geçip kaldırabilirsin ama riske atmak istemiyorsan atma.
Kaldırıyorum şırınga bas. Hit attım. Bir daha hit attım. Bir daha hit attım.
Cover'a geçtim. Cover'dayım.
Candayım ben.
Tamam ben cover'dayım. Yanıma gel, atlayarak gelebiliyorsan gel şuraya.
Ben candayım.
Uf uf.
Bekle, sağdan pikliyor. Vurdu, bayağı vurdum, bayağı vurdum.
S H S.
Koş. Sikimde değil onun A K fırsatı. M iki almışız amına.
Ölmedi. Öldüm. Yattım.
İkisi de yattı.
Kaldırsana.
Üçüncü varmış ya. Bu Joker çok az canı var.
Blue Joker. Joker koş.
Çok az canı var. Çok az
Benim dur bir. Bu Joker kaçın, sende silah yok zaten.
can.
Nerede? Dışarıda mı adam?
Öldü. Ya şunu yapamıyorsunuz. Oo!
Heh, aldım.
Bende set var bir tane, setiniz yoksa. Yataklar var, yataklar var. Kıralım şunları.
Gerek yok, gerek yok. T C alacağım şimdi. Bekle. Açtım, açtım T C'yi. Ya evin içine rafineriyle büyük fırın çıktı çıka çıka.
Tamam.
T C'yi aldım. Dur kapıyı kilitleyeceğim. Bayağı metal çıktı, güzel.
Tuturucu biliyor. Ama öldüm. Pompalı gelmiş. Pompalı gelmiş. Çıplak adam.
Blue Joker de öldü.
Çıplak alırsınız. Aga Blue Joker o tarafta nereye bakıyorsun sen?
Çocuk da öldü. Al fareyi.
Dehşet alma, geldim.
Fire full dex.
Oğlum ben evin diğer tarafına
Aga ben.
Rafineriyi şöyle atayım. Büyük fırın.